Görüyorsunuz.
Tamam da uçlarım yıpranmış diye kısaltmak, yani ne kadar kısaltmaktan kastınız, ne kadar kısaltacak?
Şöyle omuzlara kadar çıkmayı düşünüyorum. Bir asimetrik indireceğim. Önlere biraz hava vereceğim. Uçlara da kat vereceğim ki saç çok böyle basık durmasın. Havanızı değiştireceğim tamamen.
Ramazan Bey, siz benim saçımı buraya kadar kısaltamazsınız. Bu öncelikle bir.
Yok, daha kısa yapacağım.
Daha kısa bir de.
Daha kısa yapacağım ki simetrimi güzel vereyim, bir tok dursun. Fikrim o.
Kusura bakmayın ama ben böyle bir şeyi asla kabul etmiyorum.
Biz şöyle bir karar aldık Emel'le birlikte.
Hı hı.
Bugün biz kendi istediklerimizi yapacağız.
Ama şimdi
Sana tabii şunu da söyleyeyim. Kendi istediklerimizi yapacağız derken sana yakışanı yapacağız. Burada seni burada rezil etmeyeceğiz yani. Öyle de bir durum var.
anladım.
Tabii ki senin de fikrini alacağım ben ama ben senin saçında şöyle kaldırdığımda saçına bakar mısın?
Yok rezil.
Şu cansızlığına bakar mısın saçının?
Şimdi bak cansızlık değil.
Bir de benim saçımı elle.
Benim saçım kıvırcık.
Bak elle saçımı ne kadar bakımlı.
Bak evet güzel saçlarım var maşallah.
Görüyor musun ne kadar bakımlı? Kendi dalgaları.
Şimdi benim saçım kıvırcık biliyorsun. Yani zor bir saç gerçekten.
Evet.
Ve bu kıvırcık modeli nasıl bir hale getireceksin? Boya olarak, kesim olarak. Şu anda bilmiyorum.
Bak şimdi küçük bir test yapacağım, tamam mı?
Kesimden bahsedelim önce.
Küçük bir test yapacağım saçına. Saçının dayanıklık oranını ölçeceğim.
Şimdi benim saçım platin bir saç. Tabii ki diğer saçlara göre daha dayanıksız. Ama ben uçlarına boya kullanmıyorum normalde. Dibine sadece dibini açarken.
Bak şimdi İlal.
Yani buna kumral falan olmaz mı?
Bak görüyor musun? Bak nasıl ne kadar esniyor bak.
Ama bu bütün platin saçlarda olan bir şey.
Biraz daha bak saçların işte o yüzden çok yıpranmış bir saç.
Ben dünkü makyaj ve saçtan sonra uçuk bir renk yapalım diyorum. Yani ne yapalım mesela? Yeşil.
Hayatta olmaz.
Dipleri siyah yapayım. Uçları yeşil.
Bence sen o fikirden hemen vazgeç.
Bak nasıl duruyor bende. Bir bak bakayım. Böyle böyle.
Sana yakıştı.
He?
Bana olmaz.
Olur olur. Dipleri siyah.
Sana çok yakıştı. Sen kendin kullanabilirsin onu.
Sana da takın bakayım.
İstemiyorum.
Bir bakayım ya.
İstemiyorum.
Tamam o zaman şunu yapayım.
Gri olabilir.
Ama dibini böyle siyah yapacağım. Gri istiyorsan benim de tek şartım var. Dibini buraya kadar siyah yapacağım.
Ben siyah saç istemiyorum.
Tamam sana takalım bakalım yakışıyor mu?
Siyah saçın kendime yakıştığını düşünmüyorum.
Hayır griyi yakışmadığına bakalım.
İstemiyorum.
Gri istiyorsun ya.
Takmak istemiyorum ama onu.
Gri istiyorum diyorsun.
Dipleri siyah.
Tamam şuradan şöyle takalım bakalım. İstiyor musun?
İyi dene.
Aynayı bir şey yapsana.
Siyah kısmı taktın ama.
Tamam bir dakika onu da alacağım. Bakayım siyahı elimle kapatayım.
Çabuk çıkar.
Nasıl görünüyorsun?
Cadı gibi.
Boyun dekolten çok güzel. Eğer bunu saçını uzun kullanırsan zaten boyun dekolteni göremezsin. En azından bu saçı omuzlarda kesersek.
Yo yo yo, omuz istemiyorum.
Nasıl?
Omuz istemiyorum ya.
Omuzlarda kesmem lazım yoksa saçın uçları ciddi derece yıpranır.
Hayır yok yok.
Peki bir şey soracağım.
O zaman ne yapalım? Buyurun.
Siz saçı bununla mı keseceksiniz? Bunu buraya hazırlamışsınız.
Şimdi ben aslında Türkiye'de ve dünyada ilk defa böyle bir kesim yapacağım. Picasso kesimi diye bir şey duydunuz mu?
Evet, duydum.
Duydunuz.
Evet.
Picasso kesimini ben size gerçekleştireceğim. Bu sizin için çok güzel bir şey ve tüm belki Türkiye sizi konuşacak bu kesimle.
Alışılagelmiş, görülmüş bir kesim değil.
Yani o kesim peki normal makasla kesilmiyor mu? Yani bununla mı kesiliyor?
Hayır, lazer kesimi yapmam gerekiyor. Makasla o havayı, o düzgünlüğü veremem. Lütfen bana güvenin.
Saçlarımı da şöyle, şu kadar yani, en fazla 3 parmak.
Yok. O kadar kesersem sonuç...
Yo, ben kısa kullanmak istemiyorum.
Ama o kadar kesersem sonucunda sen hüsranlı varsın.
Ama şöyle zaten, şimdi sarı saç zaten yıpranıyor. Ben bunu hep öyle bir mantık yok.
Yok, öyle bir mantık yok. Sarı saç zaten yıpranıyor diye mantık yok.
Hayır bak ben yıllarca kullandım.
Ben de yıllarca saç yapıyorum.
Ben sarı saçlarımı şu kadar saç kestim. Ben bir senedir bu saçı uzatıyorum, daha uzamıyor.
Tamam. Ben de yıllarca sarı yapıyorum. Yıllardır sarı yapıyorum ama...
Anlıyorum ama bak bu saçı ben uzattım. Şimdi ben senin saçlarını gel şuradan kökünden keserim. Ben de senin mesela şunları beğenmiyorum desem.
Yok, kıyamet kopar o zaman.
Bende de kıyamet.
<laughs>
Benimki saç değil mi o zaman?
Ama şunu söyleyeyim. Şimdi saçın aralığında dorelikler var.
Yok bak lütfen. Şu an tamam, okey, kabul ediyorum.
Bu dorelikleri almam lazım.
Tamam.
Bu dorelikleri alırken saçının uçlarında yıpranmalar oluşacak.
Alma o zaman, başka bir şey yapalım. Çünkü bu saç zaten yıpranır.
O zaman buralar böyle lastik gibi durur.
Saçlarının diplerini 3 parmak küllü kumral tonlarında boyadıktan sonra natürel bir renge, sonra uçlarını yıkama yerinde veya burada Amerikan yaparak rengini biraz böyle soğuk sarı, griye yakın.
Griye yakın.
Evet, hafif griye yakın, soğuk.
Küllü kumral ve gri ilk kez duyuyorum şu an.
Çok güzel bir geçiş olacak.
Güven gerçekten.
Dipler...
Sen beni hiç dinlemeyecek misin? Ya, yani nasıl anlaşacağız Güven?
Hayır, dinlemeyeceğim. Hayır.
Peki kesim konusunda ne yapacaksın?
Bugün kesim konusuna gelince saçların kıvırcık, inanılmaz derece uçlarında yıpranmışlıklar var. Onları temizleyeceğim. Ama ben çok kısaltmayı düşünmüyorum.
Tamam, nereye kadar?
Çünkü bana saç lazım burada.
Teşekkür ederim.
Saçı göstermesi lazım.
Evet, kesinlikle, kesinlikle. Zaten saçım çok kısa değil. Bak.
Ya kalkıp da şöyle ensede küt bir şey yapmayacağım yani.
Ha işte ondan bahsediyorum.
Ya sen istesen de yapmam ben onu söyleyeyim. Yani burada anlaşmış olabiliriz belki.
Tamam, sevindim.
Senin hoşuna gitmiş olabilir ama sen istesen daha iyi yapmam yani onu.
Güzel anlaştık bu konuda. Peki değişiklik olarak hani model vermeyi düşünüyor musun?
Ama saçının şu uçları çok kötü. Çok kötü.
Tamam, uçlardan da model verecek misin peki?
Bakacağım saçının şu anda kıvırcık olduğunca anlaşılmıyor. Taradığımda, yıkadıktan sonra saçın durumuna bakıp ona göre modelini oynayacağım.
Güven, ben boya konusunda çok tedirginim şu an.
Bekleyeceksin ve sonucu göreceksin. Ayna kapandığı zaman göreceksin.
Turuncu yapacağım bu saçı ya.
Hayır, kabul etmiyorum.
Nasıl istemiyorsun?
Saç benim saçım. Ben kullanacağım onu sonra.
Tasarımcı da benim. Turuncu olacak bu saç.
Olabilir. Ben kullanacağım saçı.
Fönün rengine boyayacağım.
İstemiyorum. Hayır.
Ay ben ne diyorsam o olacak.
Kabul etmiyorum. Hayır, kabul etmiyorum.
Turuncu yapacağım.
İstemiyorum. Saçıma dokunma öyle turuncu yapacaksan.
Bakalım bir turuncu yapacağım saçı.
İstemiyorum.
Ne demek istemiyorsun?
İstemiyorum ya, saç benim.
Ben de tasarımcıyım ya.
Olabilir, git başkasında sergile tasarımını o zaman.
Bu saçı turuncu yapacağım.
Hayır, yapmayacaksın.
Turuncu olacak.
Hayır, yapmayacaksın. Ben saçımı turuncuya kabul etmiyorum.
Kesinlikle turuncuya boyayacağım. Nasıl etmiyor? Çok yakışacak bak.
Kabul etmiyorum. Sen yakışacak demen de değil. Gerçekten dokunma, onu saçıma koyamazsın şu anda.
Turuncu yapalım ya. Ne istiyorsun?
İstemiyorum. Bu kadar basit, net. İstemiyorum yani.
Kabul ettik mi? Önce kesimi. Bak gerçekten kısa istemiyorum ben.
Yok, ben yıprandığı kadar keseceğim.
Tamam zaten o zaman dipten keselim yani. Hepsi yıpranmış.
Dibe kadar yıpranmayacak ama.
Bak şuralar da yıpranmış. Buradan da su koparsa kopuyor yani.
Yok, oraları yıpratmayacağım. Öncelikle dibini açacağım. Güzel bir kumral vereceğim. Buradan bir geçiş yapacağım. Buralardaki dorelikleri alacağım. Buraya da temiz bir sarı yapacağım. Soğuk bir sarı.
Çok kestin.
Çok kestim, daha kesmedim ki.
De bundan nasıl daha kesmedin? Bundan da mı kısa olacak?
O bak şöyle söyleyeyim. Boşa hem malzeme kullanmamak için hem de zaman kaybetmemek için kabasını aldım.
Tam bundan sonra da mı kesin?
Düzelteceğim. Kesme değil. Hani dümdüz istedin ya sen.
Yani benim yüz tipime hangi saç kesimi gider? Yani kısa gider mi bana?
Size çok kısa gitmez. Enseyi açmamak lazım ama şu mesela dediğim benim omuzlardan başlayıp asimetrik ama asimetrik uçlara da kat verilebilir.
Evet. Omuz hizasında. Evet.
Bir şey soracağım. Şuralarına bak, önleri falan çok düzgün olmalı. Asimetrik olmasın.
Önlerini kesmeyeceğim ki. Önlerine sadece doku vereceğim.
Vereceksin de ama yani şey simetrisi falan düzgün olsun. İlla ki şunlar gitmeli ama bak arkasını kestin ama bak önleri daha çok süpürge. Yani gitmeli dediğim şöyle. Şu şekilde gelebilir miyiz?
Tam yanlara doğru kat vereceğiz biraz.
Şöyle. Kat istemiyorum.
Tamam da o gösterdiğin şey kat.
Önden.
Zaten
Hayır, anlaştığımız gibi kes.
Begüm kendisi istiyormuş ama kesin.
Ama çok kısa.
Herkes bize niye yürüyor ya?
Aşırı kısa.
Ben bir saniye çok kestin diyorlar.
Aşırı.
Bak ne?
Sarı kalmadı yani, öyle düşün.
Bu ne?
Kel oldu. 3 numara asker tıraşı. Makinayla kestim. O böyle.
Bir şey söyleyeceğim ya.
Sarı yok.